Merhaba, ben Büşra. 23 Nisan'da Evde Kal şiir okuma akımını başlatıyorum. Arkadaşım Filiz'e meydan okuyorum. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Meydan okumanı kabul ediyorum Büşra. Ben de Yusuf Burak'a meydan okuyorum. 23 Nisan'da evde şiir okumaya ne dersin Yusuf Burak? Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Meydan okumanı kabul ediyorum Filiz. Ben de Utkucan'a meydan okuyorum. 23 Nisan'da evde kalıp şiir okumaya var mısın Utkucan? Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Evet, varım tabii ki. Ben de o zaman Nimet Gizem'e meydan okuyorum. 23 Nisan'da evde kalıp meydan okumaya ne dersin Nimet Gizem? Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Teşekkür ediyorum Utkucan. Meydan okumanı kabul ediyorum. Ben de buradan herkese meydan okuyorum. 23 Nisan'da evde kalıp şiir okumaya var mısınız? Türkiye konuklarla, dünya sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.